Bazı kahramanlar vardır. Adları destanlarda geçmez, heykelleri dikilmez. Ama sessizce kimsenin görmediği fedakârlıklarla tarih yazarlar. Cliffjumper da onlardan biriydi. Küçük bir Autobot'tu. Ama kalbi savaş meydanlarındaki en büyüklerden bile cesurdu. Cybertron'un sonsuz savaşlarında hep ön saflarda yer aldı. Kaybetti, savaştı, yeniden ayağa kalktı. Ta ki bir gün kader onu hiç bilmediği bir gezegene sürükleyene kadar. Düşmanlardan kaçtığı sırada hiç bilmediği bir yere düşmüştü. Orada her şeyden habersiz, umutla yaşayan iki kardeşle tanıştı ve devamında yaşanacaklar onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Cliffjumper çoğu seride ilk ölen karakterdi ama ardında bıraktığı hikaye aslında onun hiç kaybolmadığını gösteriyordu. Peki gerçekten neler yaşadı? IDW serisi çok uzun ve dolu bir seri olacak. Hiç bilmediğiniz karakterlerin hikayelerini veya bildiğiniz karakterlerin geçmişlerini bu seri sayesinde öğreneceksiniz. Eğer devamını istiyorsanız bu videoya göstereceğiniz ilgi çok önemli. Önceki video 1000 beğeniye ulaşamasa da yaklaştığı için bu videoyu yapmaya karar verdim. Bu video 800 beğeni alırsa sonraki video Shockwave'in hikayesi olacak. Eğer 800 beğeniyi geçemezsek maalesef başka serilere yöneleceğim. Hazırsanız Cliffjumper'ın acı, fedakarlık ve umut dolu hikayesine yakından bakalım. Karanlığın içinde Cliffjumper kimliği belirsiz bir varlıkla konuşmaktadır. Karşısındaki kişi hiçbir şey duyamadığını söyler ve onlar gitti mi der. Cliff onlardan çok fazla olduğunu ve hatta takviye destek çağırdıklarını söyler. Karşısındaki kişi endişelerini dile getirirken Cliff ona her şeyin düzeleceğini ve onu oradan çıkartacağını söyler. Karşısındaki kişi tekrardan hiçbir şey duyamadığını söyler. Bir süre önce Cliffjumper bir keşif sırasında bilmediği bir gezegene düşmüştür. Otobotlarla iletişim kurmak için bir verici yapmaya çalıştığı sırada gezegenin yerlileriyle tanışır. Onlara selam verir. Yerli onun ne olduğunu sorar. Cliff Autobot olduğunu söyler. Yerli bu senin ırkın mı deyince Cliff aslında Cybertron'un olduğunu söyler. Yerli Cliff'e dokunur ve metalden yapıldığını söyler. Hatta bu metal yapının Cliff'i koruyan zırh olduğunu düşünür. Cliff gülerek bunun kendisi olduğunu söyleyince yerli de gülümser. Ardından kendilerine zarar verip vermeyeceğini sorar. Cliff hayır der. Yerli zaten kendisinin de böyle düşündüğünü, Cliff'in insanları incitecek birine benzemediğini söyler. Ardından Cliff'in kendi gezegenlerinden olmamasına rağmen nasıl kendi dillerini konuştuğunu sorar. Cliff aslında konuşmadığını ancak bunun sahip oldukları bir program olduğunu söyler. Cybertronlular çevrelerine adapte olup uyum sağlayabiliyorlardır. Hatta onların kılıklarına bile girebilirler. Daha fazla detay anlatmayı düşünür ancak kısaca bunların hepsine sihir deyip geçiştirir. Yerli bundan çok etkilenmiştir. Adının Kita olduğunu söyler. Cliff de kendini tanıtır. Yerli gezegenimize hoş geldin der. Beraber yürüyüşe çıkarlar. Cliff Kita'ya yalnız mı yaşadığını sorar. Kita sadece kendisi ve kardeşinin olduğunu söyler. Anne ve babalarını kaybetmişlerdir. Bu zor şartlarda hayatta kalmak için çaba göstererek idare etmeye çalışıyorlardır.
Ve ayrıca insanları da mümkün olduğu zaman onlara yardım ediyorlardır. Kita'nın kardeşi Cliff'e dokunur ve Otosmod der. Kita kardeşinin endişelendiğini görünce Cliff'in farklı olduğunu söyler ve gezegenlerine neden geldiğini sorar. Cliff bunu isteyerek yapmadığını söyler. Gemisi kaza yapmıştır ve uzayın bu alanı onun için güvenli değildir. Kita oranın güvenli olduğunu söyler. Cliff hayır der. Decepticonlar tam üstlerindedir. Kita Cliff'in elini tutar ve ısrarla güvenli olduğunu söyler. Beraber evlerine vardıklarında Kita Cliff'e yemek yemiyor musun der. Cliff onlar gibi beslenmediklerini söyler. Kita Cliff'e bağlanan kabloyu gösterip bu senin yemeğin mi der. Cliff onun enerjon olduğunu söyler. Kullandığı makine bir dönüştürücüdür. Farklı şeyleri enerjona dönüştürüyordur. Gerçek olan enerjon kadar iyi olmasa da işini gördüğünü söyler. Farklı bir gezegende bulunduğu için her ihtimale karşı enerjon rezervlerini idareli kullanacaktır. Kita Cliff'in gemisini tamir edip edemeyeceğini sorar. Cliff bunu tek başına yapmasının hiçbir yolu olmadığını söyler. Yapabileceği tek şey arkadaşlarını çağırıp beklemektir. Kita ne kadar bekleyeceğini sorar. Cliff bunun çok uzun bir süre alabileceğini söyler. Çünkü yukarıda Decepticonlar vardır. Kita onlardan korkuyor musun der. Cliff sadece sayılarının fazla olduğunu söyler. Kita öyleyse saklanmalısın der. Cliff evet der. Kita onların Cliff'e neden zarar vermek istediğini sorar. Cliff bunun onların tek işi olduğunu söyler. Gezegenlerinde bir savaş vardır ve onlar önlerine çıkan her şeye zarar veriyorlardır. Kita onlar kötü ve sen iyi taraftasın der. Cliff onu onaylar. Kita Cliff'in de bir şeylere zarar verip vermediğini sorar. Cliff başını eğer. Kita başka bir canlıya zarar vermenin yapılabilecek en büyük kötülük olduğunu söyler. Cliff iyi olanlardan olduğunu söyler. Ardından madem uzun bir süre buradayım, yarından itibaren çiftliğinizi eski haline getirmeye başlamaya ne dersin der. Aradan uzun bir zaman geçer. Çiftlik artık bereketlenmiştir. Kita Cliff'e yardımlarından dolayı çok minnettar olduğunu söyler. Cliff alçak gönüllü bir karşılık verir. Kita keşke burada kalabilseydin diyecekken Cliff'in gövdesinden yansıyan güneş ışını dikkatini dağıtır. Cliff güneşin farkında olmadığını söyleyerek özür diler. Kita sıcağı hissedemiyor musun der. Cliff sıcağı ve soğuğu çok fazla hissetmediklerini söyler. Kita bunun üzerine peki ya hislerin var mı der. Cliff evet der ama gezegenlerinde kalamayacağını söyler. Kita'nın düşündüğü gibi biri değildir ve bu duruma alışık değildir. Barış dolu zamanları zar zor hatırladığını söyler. Savaş başlamadan önce. Bu sırada Kita onu dinlemeden söze dalar ve Cliff'in laflarını yarıda keser. Çiçekleri sever misin der. Cliff hayır der. Ancak çiçeklerle ne yapıldığından bile haberi yoktur. Kita onları kızlara verirsin aptal der. Bu sırada bir Decepticon gemisi tepelerinden geçer. Cliff korku ve endişe içinde Kita'ya saklanmaları gerektiğini söyler. Ardından kardeşinin nerede olduğunu sorar. Kita evin yanında oynadığını söyler. Decepticon gemisi de evin yakınına iniş yapmaktadır. Aceleyle koşmaya başlarlar.
Decepticon askeri küçük çocukta hiçbir silah sinyali olmadığını söyler. Kita'nın kardeşi onları Autobot sanır. Bu sırada Kita kardeşi Cole'un esir olduğunu görünce hiçbir şey düşünmeden onların yanına koşar. Decepticon komutanı dağılıp hepsini bulmalarını emreder. Kita kardeşine koşarken Decepticon sert bir darbeyle onu yere yatırır. Kita'yı boğazından tutup havaya kaldırarak diğerlerinin nerede olduğunu sorar. Bu sırada Cliffjumper inen Decepticonları teker teker gizlice avlamaktadır. Önce birisine arkadan gizlice yaklaşır ve mızrak saplar. Onu fark eden başka bir Decepticon'a da tüm gücüyle mızrak fırlatır ve devre dışı bırakır. Decepticonlar askerlerinin öldüklerini fark edince şaşkına dönerler ve takviye çağırmaya karar verirler. Cliff bir tanesini daha arkasından bıçaklar. İçlerinden biri kaç tane olduklarını sorduğunda komutan en az 5 der. Kita bunu duyunca aralarına girer ve ona lütfen zarar vermeyin der. Asker buna şaşırır. Kita onun barış yanlısı biri olduğunu söyleyince asker iyice şaşırır. Kita onun tek amacının arkadaşlarını bulmak olduğunu söyleyince Decepticon onu kandırmaya çalışır. Sana kendilerinin kahraman olduklarını söyledi, öyle değil mi der. Silahını Kita'ya doğrultur ve Autobotların kendilerini göstermesi için şantaj yapar. Aynı zamanda Kita'nın aklına girmeye çalışır. Onun Autobotlar için sadece kabul edilebilir bir kayıp olduğunu söyler. Önce Kita'yı sonra da küçük kardeşini öldüreceklerdir. Ardından takviyelerin ulaşmasını bekleyeceklerdir. Autobotların yapacağı tek şey ise bir kayanın altına saklanmaktır. Bu sırada Cliff ortaya çıkar ve onu serbest bırakın der. Decepticonlar tek bir Autobot görünce şaşkına dönerler. Cliffjumper kendisinden başka kimsenin olmadığını söyler. Komutan bu cevapla şok olur. 3 tane savaşçısını nasıl öldürdüğünü sorgular. Çünkü Cliff küçük bir robottur. Kita lütfen ona zarar vermeyin. O sadece arkadaşlarını arıyor. O barış yanlısı der. Decepticon ise onun katil olduğunu ve kendilerinden hiçbir farkı olmadığını söyler. Senin kahramanın bir suikastçı. Karargahımıza sızdı. 5 Decepticon muhafızını öldürdü ve komutanımızı öldürdü. Gemisi bulundu ve imha edildi. O zamandan beri onu avlıyoruz der. Kita buna inanmak istemez ve onun gemisi kaza yaptı der. Decepticon Cliff'e gerçeği söylemesini söyler. Cliff Kita'ya üzgün olduğunu söyleyince Kita hayal kırıklığına uğrar ve ağlamaya başlar. Decepticon gerçekler acı değil mi der. Cliff artık onları serbest bırakın der. Decepticon bunu kabul eder. Ardından Kita'ya döner ve onu ateş eder. Cliff ikisinin yanına koşarken Decepticonlar bir bomba fırlatır. Cliff vücudunu onların önüne siper eder. Uyandığında iki kardeş de hareketsiz şekilde yatmaktadır. Decepticon takviyeleri de yaklaşmaktadır. Cliff son gücüyle ayağa kalkar ve ikisini de ahıra taşır. Kita ağır yaralı şekilde zar zor konuşmaktadır. Hiçbir şey duyamadığını söyler. O anda bile kardeşini düşünür. Kardeşi ses verince rahatlar. Aşırı derecede üşüdüğünü söyler ve Cliff'e soğuk mu diye sorar. Cliff soğuğu hissedemediğimi söylemiştim der. Büyük bir üzüntü, intikam arzusu ve pişmanlık taşıyan Cliff başını eğer. Cole'a ablasıyla kalmasını söyler. Ardından öfkeyle oradan ayrılır. Yeni gelen Decepticon ekipleri sadece bir Autobot için takviye çağrılmasına çok sinirlenmişlerdir. Yeni gelen komutan zamanlarını boş harcamamalarını söyleyerek bölgeyi terk edeceklerini ve bu işi onlara bıraktıklarını söyler. Ancak eski komutan kırmızı cücenin icabına bakacağız dediği anda Yeni komutan korkuya kapılır. Kırmızı cüce mi dedin der. Eski komutan evet der. Yeni komutan küçük mü der. Eski komutan evet der. Yeni komutan eliyle boyutunu gösterir ve bu kadar mı der. Eski komutan evet der. Yeni komutan peki ya boynuzları var mı der. Eski komutan bunu da onaylar. Yeni komutan tüm Decepticonlara silahlanmalarını emreder. Bu sırada birisi geminiz güzelmiş der ve tüm Decepticonlar korkuya kapılırlar. Cliff inanılmaz bir öfkeyle ateş ederek Decepticonların üstüne doğru koşmaktadır. Uzun zaman sonra Cliffjumper, Kita için bir anıt diker. Anıtı Kita'yı tehdit eden Decepticon'un kopmuş kafasıyla yere çakar. Mezar taşının üzerine Kita'nın en sevdiği çiçekleri bırakır. Cole'un yeni bir aile tarafından büyütülmesini sağlar. Ardından Decepticonların gemisini alır ve kendi gerçek ailesine, Autobotlara geri dönmek için yola çıkar.
Cole çok genç yaşta çok fazla şey kaybetti. Önce ailesini, sonra ablasını. Onlar artık gitti. Geri dönemezler. Ama Cole'un artık yeni bir aileyle yeniden başlama şansı var. Ve ben de kendi aileme geri dönmeliyim.